Azerbaycan'ın Ermenistan'ın işgali altındaki topraklarını kurtarmasını hazmedemeyen Rusya, A B D ve Fransa Karabağ'ı Azerbaycan'dan koparmak için gizlice anlaşıyor. Geçen yılın Eylül ayında Ermenistan'ın saldırıları sonrası başlatılan Karabağ Harekatı'nın ardından Azerbaycan işgal altındaki topraklarını kurtarırken, otuz yıldır çözümsüzlük için uğraşan Agit Minsk grubunu da ortadan kaldırdı. Bakü Siyaset Bilimi Kulübü Başkanı Zaur Mammadov, Agit Minsk grubu üyesi A B D, Fransa ve Rusya'nın gizlice anlaştığını söyledi. Rusya ile Batı arasında farklı bölgelerde jeopolitik çatışmalar olduğunu belirten uzman, Rusya, Karabağ'da olduğu gibi bu ülkeler üzerindeki baskıyı sürdürmek için diğer bölgesel çatışmaları kullanmak istiyor. Maalesef Batı da ilkeli değil. Batı, iki bin sekizde Gürcistan'da olduğu gibi iki bin on dörtte de Ukrayna'yı yalnız bıraktı. Batı ile Rusya arasında gerçek bir çatışma varsa, o zaman neden Rus temsilcilerinin Avrupa Parlamentosu'na girmesine izin verildi? Bir zamanlar Azerbaycan devletinin dış politikasında Batı vektörünün açık seçik tercihini destekleyenler ve bu nedenle ülkenin liderliğini eleştirenler, haksız olduklarını görüyorlar. Yine de arzularından vazgeçmiyorlar. Olaylar, Azerbaycan liderliğinin Minsk grubunun üç üye ülkesini de iyi tanıdığını ve ilerlemeyi profesyonelce hesaplayabildiğini gösterdi. A B D'nin Ermenistan Büyükelçisi Karabağ'ın statüsü hakkında yaptığı açıklama, Fransa'nın Ermeni yanlısı açıklamaları, Rusya'nın otuz yıldır izlediği politika herkes tarafından biliniyor dedi. A B D ve Rusya, Gürcistan ve Ukrayna hakkında kamuoyuna çelişkili açıklamalar yaptı diyen uzman, A B D ile Rusya arasında kısmen Moldova, genel olarak Azerbaycan konusunda bir anlaşma olduğunu görüyoruz. Karabağ konusunda da Fransa ve Rusya arasında ortak bir yol haritası olduğunu düşünüyorum. Karabağ konusunda üç devletin A B D, Rusya ve Fransa aynı pozisyonda olduğunu görüyoruz. Paradoksal olarak Batı, Karabağ'daki olayların Rusya'nın öncülüğünde devam edeceği konusunda hemfikir. İlginçtir ki, Ukrayna ve Gürcistan gibi konularda farklı kutuplarda bulunan A B D ve Rusya'nın Azerbaycan konusunda da aynı tutumu Karabağ konusunda alabilmeleri, hemfikir olduklarının bir göstergesidir. Üç devlet arasındaki anlaşma, Karabağ'daki Ermenilerin korunması, Ermenistan'ın zayıflamasına izin verilmemesi ve Türkiye ile Azerbaycan'ın Güney Kafkasya'daki hegemonyasının kabul edilemez olduğu yönündedir. Bütün bunlar çok ciddi zorluklara işaret ediyor diye konuştu. Karabağ ile birlikte sınırdaki Azerbaycan mevzilerine saldırıların Ermeni liderliğinin iradesinden bağımsız olduğunu ve bunun bir oyun olduğunun anlaşıldığını vurgulayan uzman, ayrılıkçılar, özellikle Rus barış güçlerinin konuşlandığı bölgelerde, izinleri olmadan bize ateş edemezler. Bunu yapacak ne cesaretleri, ne ekonomik ve ne de askeri güçleri var. Ateşkesin her gün ihlal edilmesinin Rusya'nın hedeflerine ulaşmak için Ermeni kartını kullanması olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Rusya, Azerbaycan'ı çeşitli şekillerde istemesine rağmen, Bakü bunu kabul etmiyor. Azerbaycan, varılan üçlü anlaşmaların uygulanmasını desteklemektedir. on Kasım Anlaşması'nın imzalanmasının üzerinden neredeyse bir yıl geçti, ancak Ermenistan'ın burada yer alan hükümlere hala uymadığını görüyoruz dedi. Karabağ'da Rus barış güçlerinin arkasına saklanan Ermeni sabotajcıların Azerbaycan ordusuna ateş açması durumunda bundan doğrudan Moskova'nın sorumlu olduğunu kaydeden uzman, Rusya Savunma Bakanlığı Azerbaycan'ı ateşkesi ihlal etmekte suçladı, ancak yaptığı açıklamada Ermeni yasa dışı gruplarının suçlu olduğunu söylemedi. Aynı zamanda Rus tarafı Karabağ ile ilgili gereksiz ifadeler kullanıyor. Karabağ'ın dağlık kesimlerindeki mahalle ve köyleri isimlendirirken Ermenice telaffuz ediyor. Tabii ki Azerbaycan bundan hoşlanmaz. Dolayısıyla sorunların çözülmesinin önündeki en büyük engel Ermenistan değil, Rusya'dır diye konuştu. Paşinyan'ın Fransa ve A B D'ye Ermenistan'ın Rusya'nın bugün bölgede tek güç olmasıyla ilgilenmediği mesajını verdiğini belirten uzman, Paris ve Washington, bölgedeki çatışma sonrası süreçlere katılımlarını sağlamak için ellerinden geleni yapacak gibi görünüyor. Aslında Paşinyan ikili oynuyor. Azerbaycan tarafı Karabağ'ın dağlık kesimine statü verilmesinin söz konusu olmadığını kesin olarak ifade etmiştir. Minsk grubu Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki müzakereleri yeniden başlatmak isterse, bu sınırların çizilmesi, iletişimin açılması ve bir barış anlaşması ile ilgili olabilir. Bu girişimler hiçbir şekilde Karabağ'ın statüsü ile ilişkilendirilmemelidir. Ermenistan ve Minsk grubunun çabaları bu yönde görüşmeleri hedeflemektedir. Ancak son otuz yıldır Minsk grubu Ermenistan'ı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına uymaya zorlamadı. Şimdi de oturup yıllarca Bakü'nün rıza göstermesini beklemek zorundalar dedi. Ermeni siyaset bilimci Stepan Danielyan, Ermenistan'ın Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıması durumunda Rus barış güçlerinin Karabağ'dan ayrılması gerektiğini söyledi. Ermeni uzman, Azerbaycan'ın artık birkaç hedefi olduğunu belirterek, Azerbaycan, yerleşim bölgeleri ve yollar sorununu çözmeye çalışıyor. İkincisi, toprak bütünlüğünün tanınmasını gerektiğini belirtiyor. Türkiye tarihi konuları ilişkiler bağlamında tartışmaktan yanadır. Ermeni soykırımının tanınmasından bahsediyoruz. Azerbaycan ve Türkiye her şeyi almak istiyor. Rusya, arabulucu olarak Ermenistan ile Azerbaycan arasında açıkça bir tartışmaya girmek istemiyor. Rusya'nın iç tartışmalarda kendi çıkarları var. Çünkü Ermenistan, Karabağ'ı Azerbaycan'ın bir parçası olarak tanırsa, Ruslar artık orada ne yapıyor sorusu sorulacak. Tabii ki, bu durumda Ruslar ayrılmalı, çünkü Azerbaycan barış gücü statüsünü tanımadı dedi.